Arkadaşlar diğer videoda da söz verdiğim gibi şunu çekeceğim bakalım. Çıksana artık ya. Ben çok merak ettim. Şu an şurada bıldırcın. Oha çıktı. Çık artık. Birazcık daha gayret etsen çıkarsın inşallah. Bak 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 bak. Öbür videoda aa çıktı benim sarışınım falan dedim de gri çıktı o da. <laughs> Aha, aha çıktı çıktı çıktı. Aa çıktı. Çıktı. <laughs> Şöyle ay ay ay. Canlı da izlemek istiyorum bir yandan. Çok güzel çıkıyor. Şurada bir saniyesi şöyle tutacağım. Oo çok fena dönüyor bu. Karga gibi. Ne? Birazcık daha kanadını çıkarsa. Çıktı sayalım artık. Videoyu kapatacağım çünkü. <sighs> Birazdan okula gideceğim. Bakalım. Azıcık daha gayret et ya. Bu arada arkadaşlar iki tane daha bıldırcın geliyor galiba. Hı, çıktı, çıktı. <laughs> Arkadaşlar lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok emek veriyoruz videolara. Editleyemiyorum. Niye bilmiyorum, editlenmiyor. Video atılmıyor editleyince. Editlemeden attım bu sefer. Hadi bakalım. Şu artık çıktı sayalım. <laughs> Yani. Anam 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 oy oy oy. Daha çıkarttıydı kendimi demin. Şurada da bıldırcın var. Şuraya bakın ya. Kapağın altına girir falan. Şurada. <laughs> Çıktı. Çıktı. Şimdi arkadaşlar video yükleyeyim. Hadi bakalım.